Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi ev sahipliğinde Ankara Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Gazi Üniversitesi rektörleri ve öğretim üyelerinin katılımıyla Sıfır Atık ve Enerji Verimliliği çalıştayı gerçekleştirildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Verşan Kök, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız, Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan, Sürdürülebilir Yerleşkeler Koordinatörümüz Profesör Doktor Ahmet Emre Yaprak, Gazi Üniversitesi Rektör Danışmanı Profesör Doktor Halil İbrahim Bülbül ve Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Musa Atar'dan oluşan heyet, Kayseri ve Aksaray'daki temaslarının ardından Niğde'ye geçti. Heyet, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu ile birlikte Vali Cahit Çelik'i ziyaret etti. Vali Çelik ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirirken, rektörler de nazik ev sahipliği için Vali Çelik'e teşekkür etti. Sohbetin ardından anı fotoğrafı çektirerek valilikten ayrılan heyetin bir sonraki durağı Sıfır Atık ve Enerji Verimliliği çalıştayının düzenlendiği Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi oldu. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu, çalıştayın açılışında yaptığı konuşmada üniversitelerin birlik ve beraberlik içerisinde ülkemizi daha ileriye götürebileceğini kaydetti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nin çevre konusundaki duyarlılığını çok yakından takip ettiklerini ve bu başarılarından dolayı da takdir ettiklerini dile getirdi.
Niğde Ömer Halis Demir Üniversitemizi bu çevre konusundaki duyarlılığından çok yakından takip ediyor ve takdir ediyoruz ve beraber de çalışıyoruz. Belki Ankara Üniversitesi çok daha kıdemli bir üniversite ama Anadolu'daki bazı üniversitelerimizin özellikle bazı konularda öne çıkıyor olmasından da hakikaten çok büyük bir memnuniyet ve gurur duyuyoruz.
ODTÜ Rektörü Profesör Doktor Mustafa Verşan Kökse, bu tür işbirliklerinin hem üniversiteler hem de ülkemiz için çok önemli olduğuna vurgu yaptı. Kök, son zamanların en önemli ve güncel konusu olan çevre konusunda da herkesin elindekileri bir araya getirip hem ülkemiz hem de dünya hem insanlık için ne yapabiliyorsa yapması gerektiğini ifade etti. Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız da Ömer Halis Demir adını taşıyan bir üniversitede bulunmaktan onur duyduğunu ifade ederek Gazi Üniversitesi olarak Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi ile her alanda işbirliğine açık olduklarını dile getirdi. Çalıştaya katılanlar hediye takdimi ve anı fotoğrafı çektirilmesinin ardından kampüsteki 3. sınıf atık getirme merkezini gezerek çalışmalar hakkında bilgi aldı.